Ee, Yusuf Sağır ama dün yayına bağlandığında bu görüşmeler hala Rabia'nın telefonunda devam ediyor. Bu görüşmeleri Ahmet Duran yaptı dedi.
Vallahi hangisi yaptı bilemiyorum. Ben de hani buraya gelince dokümanları bilmem neyleri ben de buraya gelince gördüm, öğrendim ama hangisi yaptı bilmiyorum ama özrü yok, telafisi yok. Yani ben bu çocuk bunları benim ağzımdan duydu. Yani benim çocuğum olsa, ablamın, abimin olsa ben kıyameti koparırım.
Ee, bu arada Ahmet Bey daha bir adım ileriye gidip, yani sizin eşiniz olarak dini nikahlı eşiniz diyor ki Rabia'ya sakın savcılıkta benden bahsetme.
Ben durmam. Hı. Ya.
Savcılıkta Ahmet, Ahmet'ten ne diye bahsedecek? Yani Fatih'in kaybından kimi sorumlu, yani sorumlu tut, tutarsan birini ya da o kişiyle bir bağlantısı varsa ya da Fatih kaybolmadan önce Ahmet'le iletişim kurduysa, aralarında bir husumet yaşandıysa ya da bir yüzleşme, bir araya gelme yaşandıysa benden bahsetme dersin.
Hı. Hı. Evet.
Ne demek istiyor savcılıkta benden bahsetme?
Ben onu, ben evden Çorlu'dan çıktım. Ee, dün akşam değil, önceki akşam çıktım. Ben